Merhaba sevgili arkadaşlar. İsim analizlerinde takipçilerimizin isteklerine öncelik vermekteyiz. Merak ettiğiniz kişileri kanalımızın isim baş harflerine göre düzenlenmiş oynatma listesinde bulabilirsiniz. Aradığınız isimler henüz yapılmamışsa yorumlar kısmına istediğiniz isimleri ve görüşlerinizi yazmanızı sizlerden rica ediyoruz. Kişilerin tüm özellikleri, uyum dereceleri hakkında detaylı tam analizler için isim, soyadı, doğum tarihi bilgilerini mail adresimizden bize yazarak özel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Videolarımız kendinizi ve çevrenizdeki kişileri daha iyi tanımanız için bizim sizlere hediyemizdir. Diğer isimlerin özelliklerinden haberdar olmak için lütfen kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Sevgili Berfin, Farsça kökenli olan isminiz kardan yapılmış tertemiz kar gibi beyaz anlamına gelmektedir. Hassas, duygusal, kırılgan ve içe dönük bir yapınız var. Sezgileriniz oldukça kuvvetlidir. En olumsuz olaylarda dahi umutlarınızı yitirmezsiniz. Huzur ve uyum arıyorsunuz. Bulunduğunuz ortamda barış olmasını istiyorsunuz. Sempatik ve arkadaş canlısısınız. Ev hayatını seviyorsunuz. Güvenilir ve sağlam adımlar atıyorsunuz. Şanslı bir çizgiye sahipsiniz. Üzüntü ve sevinci bir arada yaşarsınız. Ruhsal gelgitleriniz olabilir. Tereddütlüsünüz ve karar almada zorlanmalar yaşayabilirsiniz. Sakin, uysal ve güvenilirsiniz. Üstün güçlere sahip sağduyulu bir kişiliğiniz var. İsminiz hırslarınızı gerçekleştirmek, kayda değer ve değerli bir şey yapmak için büyük çaba göstermeye sevk edebilecek yoğun bir duygusal güç içeriyor. İnsani idealleriniz size ezilenlerin ve adaletsizliklerin kurbanlarının davalarını savunmak için bir dürtü hissettiriyor. Bununla birlikte çalışma yönünüzü bilmenize rağmen huzursuz duygular nedeniyle ideallerinizi gerçekleştirmeniz zordur. Doğanızın yoğunluğu sistematik konsantrasyon ve uygulamayı bir meydan okuma haline getirebilir. Ya son derece sadık ya da son derece hoşgörüsüz insanlara karşı yoğun bir şekilde zıt duygularınız olabilir. Duygularınızda nadiren mutlu bir ortam bulabilirsiniz. Sonuç olarak birçok hayal kırıklığı, trajedi ve yoğun bir şekilde çabaladığınız şeylerin kaybolması durumunu yaşarsınız. Acı deneyimler sizi alaycı, eleştirel ve tartışmacı yapabilir. Bir durumun daha parlak veya komik tarafını görmekte zorlanıyorsunuz.
Neşeli, yapıcı, hareketli, iletişimci ve atılımcısınız. Çevrenizdeki kişilere hayat öpücüğü ve mutluluk verebilirsiniz. Sağlık, canlılık duygularınız bulunuyor. Bazen durgunluk, hareketsizlik, melankoli ve üzüntülü halleriniz ümitlerinizi kaybetmenize sebep olabilir. Oldukça inançlısınız ve yüksek amaçlar taşıyorsunuz. Derin ruh dünyasına sahipsiniz. Görevinizin bilincindesiniz. Yetenekli, sadakatli, tutkulu ve şifacısınız. Güzelliğin, sevginin ve barışın arayışı içerisindesiniz. Zaman zaman sakinlik, sessizlik, durgunluk, dinginlik ve yalnız kalmak isteyebilirsiniz. Açık havada bir deniz kenarında olmak sizi ruhen rahatlatır. Kaybolan özelliklerinizde sürekli bir arayış içine girebilir, şüphe ve güvensizlik duyabilir, özgüveninizi kaybedebilir, aşırı duygusal olabilir ve gerçekleşmesi zor hayaller kurabilirsiniz. Objektif bir kişiliğe sahipsiniz. Olayları çarpıtmadan olduğu gibi yansıtma eğilimindesiniz. Yalan konuşmayı pek beceremezsiniz. Bu yönünüz sizi çevrenizdeki insanlara karşı güvenilir yapabilir. Çok idealist, merhametli, yardımsever, şefkatli, anlayışlı, koruyucu, empati yapabilen, saygı ve şükran duyabilen bir yapıdasınız. Çevrenizdeki insanların sorunlarına çare bulmak için elinizden geldiğince çaba sarf edersiniz.